Rafael, antikacıdan çıkar çıkmaz Emile ile karşılaştı. Ama bu rastlantı değil, tılsımın başlattığı yazgının ilk adımıydı. Özgür olduğunu sanırken çoktan arzu ve çöküşle örülü bir oyunun içine çekilmişti. Ve şimdi bu kader sahnesi başlıyor. İyi seyirler. Rafael ve Emile, ironik bir sohbet eşliğinde Rue Joubert'deki gösterişli otele vardılar. Emile gazeteciliği modern toplumun sahte dini olarak görüyordu. Ciddiye alınmasa da herkesin boyun eğdiği bir din. Tembel, alaycı ve zeki olan bu adam hayatı hafife alarak Rafael'i yaklaşan sefaate hazırlıyordu. Emile, çiçekli merdivenleri çıkarken gecenin kahkaha ve şarapla geçeceğini söyledi. Rafael ise daha kapıdan adımını atarken lüksün içinde yeniden doğduğunu hissetti. İçeri girdiklerinde salon, Paris'in entelektüel gençliğiyle doluydu. Sanatçılar, yazarlar ve düşünürler burayı adeta bir fikir laboratuvarına dönüştürmüştü. Kalabalıkta genç bir yazarla meydan okuyan bir ressamdan, tartışan heykeltıraş ve eleştirmenlere kadar herkes dikkat çekiyordu. Karikatüristler konuşmalardan ilham toplarken şairler ve politikacılar kendi davasının izindeydi. Fikirler çarpışıyor gibiydi. Ama ne tam anlamıyla bir hakikat dile getiriliyor, ne de yalan bütünüyle reddediliyordu. Salonda sahneye düşkün ama üretmeyen yazarlar, kararsız ama istekli ozanlar, kendini akıl çağının çocuğu sanan düşçüler, eğlenceye yatkın ama yüzeysel oyun yazarları ve ne dediği belirsiz söz ustaları vardı. Her biri kendi deliliğini taşır. Hem birbirine katılır hem de küçümserdi. Sözler bilgiyle değil, gösterişle örülmüştü. Herkes aklını bir giysi gibi kuşanmış, derinlik yerine iz bırakmayı seçmişti. O kalabalığın içinde yalnızca beş kişi gelecekte iz bırakacak gibiydi. Geri kalanlar ise geçici bir şöhretin sarhoşluğuna kapılmıştı. Salonun ev sahibi banker. Dışarıdan neşeli görünse de içten içe tedirgindi. Gözleri sürekli kapıya çevriliydi. Beklenen konuğu gözlüyordu. Sonunda içeri giren, sabah gazetenin belgelerini hazırlayan ünlü bir noterdi. Alkışlarla karşılanan bu girişle birlikte gece resmen başlamış oldu. Hizmetçiler misafirleri gösterişli yemek salonuna yönlendirdi. Herkes yerini dilediğince buldu. Rafael ise içeri girmeden önce çevreye son bir bakış attı. Arzuladığı hayat zenginlik, sanat ve fikirlerle örülü ihtişam tam karşısındaydı. İpek duvarlar, altın süslemeler, avizeler. Hepsi hayalini kurduğu dünyanın içindeydi. Ancak gözlerinde bu bolluk içinde bile sessiz bir tereddüt parlıyordu. Çünkü ulaşılan arzu beklenen tatmini getirmemişti. Rafael, salonun şiirsel ihtişamı karşısında büyülenmişti. Altın yaldızlı süslemeler, bronz oymalar ve nadide çiçek kokuları mekana hem göz kamaştırıcı hem de derin bir zenginlik katıyordu.
Drapelerin sade asaleti bile bir hayali baştan çıkaracak güçteydi. İç çekerek düşündü. Erdem ipeksi kumaşlar ve sıcak yemeklerle daha kolay yaşanıyordu. Emile, Rafael'in lükse düşkünlüğünü fark edip alayla söyledi. Borsa komisyoncusunun kupasını cennet sanıyorsun. Ona göre gerçek sanatçı, zenginliğe de yoksulluğa da kanmaz. Mücadele onun doğasında vardır. Salonun ihtişamına bakarak ev sahibini sıkılıp özü alınacak bir sünger benzetti. Devrim sırasında işlediği söylenen karanlık suçlara rağmen ev sahibi şimdi sadece güler yüzlü, beyaz saçlı bir ihtiyar gibi görünüyordu. İki dost gülerek yerlerine oturdular. Masanın ihtişamı göz alıcıydı. Kar beyazı örtüler, simetrik dizilmiş ekmekler, ışıldayan kristaller ve altın şamdanlar adeta bir sahne dekorunu andırıyordu. Servis, altın kubbelerle kapatılmış yemeklerle başladı. Bu etkileyici açılışta konuşmalardan çok bakışmalar ön plandaydı. Çünkü herkes önce mekana değil, masanın büyüsüne kapılmıştı. İlk sunumdan sonra söyleşiler başladı. Konuklar, Bordo ve Burgonya şaraplarının zarif tatlarıyla keyiflendi. Başlangıç, ağırbaşlı ve şık bir sahne gibiydi. Ama ikinci bölümde sesler çoğaldı, yanaklar kızardı. Nezaketin eşiğinde gezinen bu neşe, iğneleyici şakalar, fısıltılı söylentiler ve dikkatle süzen bakışlarla daha da renklendi. İkinci sunumla birlikte sofranın havası iyice ısındı. Artık hem konuşuluyor hem yeniyordu. İçkiler tatlı ve boldu. Farkına varmadan içiliyordu. Taillefer, neşeyi arttırmak için Ron, Tokay ve eski Rusyon şaraplarını getirtti. Şampanya ise son perdeydi. Dere gibi aktı. Köpükle birlikte zihinler mantıktan uzaklaşıp sarhoşluğun pusuna daldı. Sofra artık bir savaş alanına dönüşmüştü. Herkes sesini yükseltiyor, anlamsız tartışmalar arasında boğuluyor. Her biri iki sesle konuşuyor gibiydi. Biri kendi sesi, diğeri içkinin. Kimse birbirini dinlemiyor. Tekrar eden hikayeler yankılanıyor. Cevaplanmayan sorular havada kalıyordu. Sarhoşluk büyüyor. Ortamdaki sesler tek bir uğultuda birleşiyordu. Ardından gelen kadeh kaldırmalar, övünmeler, meydan okumalar gecenin çılgın korosunu tamamlıyordu.